Merhaba. <laughs> Günlerdir yağan yağmur doğayı canlandırdı. Arka bahçedeki verimsiz toprak bile inanılmaz, bitkilerini inanılmaz boyatmasına yol açtı. Bundan memnunum. O otları yolup atmayacağım. Evet, kızımız burada. Ense, güzel kızım benim. Sen minicik bebiştin lan. Bebişlerin kadar bebiştin. Bebişlerin kadar bebiştin. Bebişlerin karnı doydu. Ama hala acaba biri bana bir şey verebilir mi modundalar. Bu arada evet, kuru mama da yemeye başlamışlar. Bu iyi işaret. Aç kalmayacaklarını bilmek rahatlatıyor. Bugün bir parça erken çıkacağım. Bu nedenle acelem var. Saat 6 şu an. <laughs> Ben dolabıma da mı el koydunuz? Ha? Üçkağıtçılar. Au, bütün şeylerimi indiriyorsunuz aşağıya. Ne kadar gömleğim varsa indiriyorsunuz aşağıya. Evet. Yarın izin günüm. Aynı zamanda seçim günü. Evet. Bu kadar yoğun yağmur yağdığına göre bu hafta sonu da mezar ziyaretini yapmasam olabilir. Belki evi toparlamam daha yerinde ve doğru olacak. Bakalım hangisine zaman bulacağız. Evet. Kediler gömlekleri birer birer aşağıya çekiyor. Onların dolapta olmamaları tercihim. Evet. Sen de in bakayım. <laughs> Benim dolapta olmamaları tercihim. Evet. Kendilerine sıcak bir köşe arıyorlar ama Gömleklerin başına gelenler de hoşuma gitmiyor. Dur bakayım, dur. Tırnağını takma, takma tırnağını. Dur. Eşek. Eşek. Ama benim gömleğim. <laughs> Sana elbisemi alalım. Sana elbisemi alalım. Sana elbisemi alalım. Sana elbisemi alalım ha? Eşek kafalı. Evet. Evet. Can sıkıntısından evi dağıtıyorlar. Onların yerinde ben de olsam aynı şeyi yapardım. <laughs> Ama pencere açık, diledikleri zaman dışarı çıkma imkanına da sahipler. Yavrular da yavaş yavaş pencere önüne kadar tırmanıyor. Masanın üzerine çıkıp buradan pencere önüne geliyorlar ama aşağıya inmediler. İnerlerse tekrar çıkabilirler mi? Bir ihtimal. Fakat şu ana kadar denemediler. Çok geçmeden eve girip çıkmaya başlayacaklar. Oldukça güzelleştiler. <laughs> Harbi harbi gözlem oldular. Anam, anam, anam. <laughs> Kaçma lan vahşi. Kaçma lan vahşi. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma lan vahşi. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. <laughs> Hadi dur, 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 dur. Tamam, seni ürkütmeyeceğim. Evet, onları bir parça ele gelir hale getirmem gerekiyor. <laughs> Okşayabilmem, biraz sakinleştirebilmem gerekiyor ama bunun için ayrıca zaman ayırmak gerekiyor. Bakalım. Şimdi hızla diğer eksiklerimi tamamlayayım, giyineyim ve dışarı çıkayım diye düşünüyorum. Bugün temizlik yapmayacağım. Çünkü temizlik bugün de idare eder. Ortada kirletmedikleri için buna ayrıca ihtiyacım yok. Ve yarın Yarın erkenden oyumu kullanıp gideceksem mezara gidip dönüşte de temizleyebildiğim kadar evi temizlemem gerekiyor. Evdeki işim bir saat falan bile sürmüyor. Eşya olmadığı için hızlı bir biçimde paspas çekip bitirebiliyorum temizliği. Evet. Bu ayı da böyle bitiriyoruz. Bu arada birkaç gündür bonsai ile ilgilenmedim. Bir parça kendi haline bırakayım dedim. Çünkü sürekli suladık suladık. Faydası mı oldu, zararı mı oldu emin değilim ama alttan bir iki tane şitil geliyor. Bunlar iyi işaret. Hayat belirtisi. Yukarılarda şitil var mı bakalım. Yukarılardan da bir iki şitil gelse olağanüstü olacak. Bir iki gün böyle bıraktım. Her gün ıslatmak yerine şimdi arada bir ıslatmayı deneyeceğim. Evet bakalım. Evet, bonsai, bonsai. Ne yapıyorsunuz lan orada? He? Evi mi süpüreceksiniz? Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sen nereye kaçıyorsun? Firari.